rob soymak hırsızlık yapmak robbery soygun hırsızlık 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 Rob. Soymak. Hırsızlık yapmak. Robbery. Soygun. Hırsızlık. Stove. Soba. Ocak. Stove. Soba. Ocak. Stove. Soba. Ocak. Stove. Soba. Ocak. Stove. Soba. Ojak. <gülüyor rapper> stove. Soba. Ojak. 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 toaster ekmek kızartacağı tost makinesi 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 toaster Ekmek kızartacağı. Tost makinesi. Toaster. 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 Ekmek kızartacağı. Tost makinası, toaster. Ekmek kızartacağı, tost makinası. Today, bugün, günümüzde. Today, bugün, günümüzde. Today, bugün, günümüzde. Today, bugün, günümüzde. Today. Bugün. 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 Günümüzde. Tomorrow, yidden. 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 Tomorrow. Yarın. Tomorrow. Yarın. Tool. Alet. El aleti. Tool. Alet. El aleti. Tool. Alet. El aleti. Tool. Alet. El aleti. Tool alet el aleti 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 tool alet el aleti, tool, alet, el aleti. Tree. Ots. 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 Tree. Ağaç Tree Ağaç Wash Yıkama Yıkanma Çamaşır yıkamak Wash Yıkama Yıkanma Çamaşır yıkamak Wash Yıkama Yıkanma Çamaşır yıkamak Wash Yıkama Yıkanma. Çamaşır yıkamak. Yıkama, yıkamak. Wash. Yıkama. Yıkanma. Çamaşır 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 yıkamak Wash Yıkama Yıkanma Çamaşır yıkamak Wash Yıkama Yıkanma Çamaşır yıkamak Yard Yarda Avlu Yard Yarda Avlu Yard Yarda Avlu, yard, yarda, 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 avlu, yard, yarda. Avlu. Yard, yarda avlu yard yarda avlu yesterday dün yesterday dün yesterday dün yesterday dün yesterday dün yesterday dün, yesterday, dün. Yesterday. Dün. Yesterday. Dün. Yesterday. Dün. Yesterday. Dün.